How's it going? <laughs>
Want to stand in a hotel like that? You stand my house.
Thank you so much. Thank you so much.
You have place, no?
Yeah, we have place.
No problem. So I'm going to help you.
Thank you so much. Thank Hotel Elephant Bay. Ve dostlar, buradaki üçüncü günün sabahından herkese selamlar. Biz iki gün toplamda bu otelde kaldık. Keyifli vakit geçirdik, dinlendik, işlerimizi yaptık, filleri izledik. Adamların şu olayı harbiden çok ilginç. Fil bokundan kağıt üretiyorlar adamlar. Defter, kitap falan bir sürü şey yapıyorlar. Nasıldı Şeyma iki gün?
Vallahi çok güzeldi. Fil manzaralı odada kaldık, havuza girdik. Ha, tavsiye ederim. Yani fiyatları da bence uygun. Yani bize indirim yaptı ama indirim yapmamış hali de Türk lirasıyla değerlendirdiğimizde uygun.
Kesinlikle. on sekiz dolara böyle bir otelde kalmak bayağı iyi ya. Hadi şimdi yolumuza gideceğiz. Yolumuz uzun. Önce Kandy'ye gideceğiz. Başladığımız noktalardan birine gideceğiz. Şeyma'nın powerbank'ini unutmuştuk. Onu alacağız. Oradan yukarıya doğru devam edeceğiz. yüz elli kilometre yol yapacağız bugün. Gidelim. Evet, şimdi burayı sadece hatırlayanlar hatırlar. Nerede bizim adam? Thank you. Kankam var benim burada ya. Thank you brother.
What are you looking, sir?
I have a friend. This man.
ආ ජගත් අයියා හොයන්නේ.
Yeah.
Wait, wait.
Where? Şuradan bir yerdendi ya. Biz sola döndük burada.
Looking.
This guy.
Ah, Mister Jagat.
Mister Jagat, ha?
Jagat හොයනවා.
Jagat nerede Jagat?
Jagat.
He is my best friend.
Best friend.
<laughs>
Ah. Wait, ah.
Okay.
You wait here.
Yeah, his shop. Uh, this, yeah, okay.
Yeah, yeah, yeah. This is your shop.
This is Jagat shop?
Jagat shop.
Okay. Buraydı değil mi?
Evet dedim ya ben sana ileriye git.
Hello. How are you today?
I am fine. I am fine today, very fine.
Perfect.
Now bad, little rain.
Yeah, little rain today. Yeah. I don't like rain also.
<laughs> We are, we are all don't like rain. <laughs> Well, we are, I, I am also business now.
<laughs> Sorry?
We are all people's business now. You see, the all people's not like rain.
This, oh, okay. Yeah, rain. Thank you. Have a good day. Şeyma, şuraya bıraktım çantanı. <laughs>
Hello, how are you?
Good. Yes, very good.
How are you?
Good.
How's it going? <laughs> Jagat abi. <laughs> Brother Jagat.
Yes, Jagatawa, Jagat, Jagatawa.
<laughs> Where is your shop?
My shop is in there.
Let's go.
Okay.
Haydi.
Our bag is there.
Yeah.
Yeah, we, we, we back to Kandy.
Ah.
We go after Kandy to Mirissa.
Ah.
No, Ella. Ella, Mirissa, Hikkaduwa, Colombo.
All round.
Again here. We forget our power bank here.
Aha.
That's why we back here. And then I say, let's go to visit <laughs> my friend. <laughs> Yeah, let's go.
මම එන්න කේරියක් බීලා තුන පකල් ගිහලා. මේ තුන පකල් ගිහලා එන්න.
Şöyle çantayı alayım. Şeyma'nın çantayı ben alıyorum. Çantası çok ağırlaştı.
මොනවද කරනවද?
Çünkü bizim eşyaları koyduk içine.
Okay.
Thank you, thank you brother. Şimdi Jagat abinin dükkanına doğru gidiyoruz. Thank you brother. Thank you. Jagat, one hundred thousand people watch our video.
Really?
I will show you.
<laughs> Yes.
Did you see your video?
Yes, I see.
Here, one hundred two thousand.
<laughs>
Look. <laughs>
Lot of people looking.
Yeah, Turkish
Yeah, yeah.
Huh? <laughs> Thank you.
Turkish people loves you.
Turkish people, they love you.
<laughs> Thank you.
Selamünaleyküm. <laughs> Şimdi Jagat abinin dükkanına doğru gidiyoruz. Hem bir şeyler alacağız ondan hem de göreceğiz. Hi brother.
Hello, hello.
Everyone is so friendly in this market.
Yes. Everyone, everyone, everyone friendly.
Everyone. Super. <laughs> How is going your work?
It's good, not bad.
Really?
Yes.
Okay, I am so happy.
Slowly, madam, huh? It's sleepy. So today you are staying Kandy, no?
Dikkat etti. No, we will go to Dambulla.
Ah, Dambulla. You take in a bus, local bus.
Yeah. Yeah.
It's better.
Local bus, Dambulla and Sigiriya.
It's okay. You get an uh, Dambulla to bus.
Yeah. Haha.
Then uh, you get down Dambulla and you can see the temple.
Haha. Okay.
Outside the temple, the front of the temple, they have a bus station for the Sigiriya.
I see.
Yes. Only twenty minutes to Dambulla to Sigiriya, twenty minutes.
Okay. Oh, perfect. We want to visit like Sigiriya Rock.
Ah.
You know Adem, Adem, Hill Adem.
Adam, Adam, yes.
Yeah, we will go there.
You have to try, try up.
Yeah. <laughs> Yeah.
Pidurangala. You can see in Pidurangala. And the Sigiriya, you can go to the up in very expensive for the ticket.
Oh, really?
You go next, next one, Pidurangala.
Pidurangala Rock.
Pidurangala.
Okay.
The same height.
Okay.
Same height.
Hadi gidelim. Abi Kandy'deki yerel pazara geldiğinizde ikinci katta hemen Jagat abinin dükkanı. Burası.
This is my shop.
This is your shop.
ලක්ෂ සිදදාල් තිබුණද බලලා තියෙනවා.
<laughs>
It's in the market, no?
ආ
Market.
Yeah, market.
ඔයාලට එහා පැත්තේ.
Şeyma şimdi bakıyor, bir şeyler alacak falan. Ona göre. Abinin de işte dükkanı burada. Adına yazmış. Ran, Ran
Yeah, Ranjanas.
Rancanas.
Ranjanas.
Rancanas.
Yeah.
Jagat, you are the owner or he is owner?
Oh, owner, owner is there. He is the owner.
Okay. Uh-huh.
I'm uh, here working.
You are working here.
Yes, I'm uh, tw- forty-seven years working here.
forty-seven years.
Yes.
Really?
Yes, you can ask.
forty-seven.
Seven.
How old are you now?
Now I'm a sixty-two.
No way. I can't believe.
Yeah.
Really, I can't believe.
Yes.
He worked in this shop forty-seven years.
Yes. This this shop is now sixty, sixty-two years.
Really?
Yeah, yeah.
Yes, right.
Wow, perfect. <laughs> I don't believe you are sixty-two.
A long time now. I'm sixty-two years.
Oh, respect.
Thank you.
Respect. I was thinking you are like a thirty-five, maybe forty.
Hello. <laughs>
<laughs> Şeyma şimdi şeylere bakıyor. Jagat abiye önceki o Türk lirası ile gezilecek, yaşanılacak ülke Sri Lanka videosundan hatırlayanlar varsa bize acayip yardımcı olmuştu burada. Biz hatta bu dükkanın önüne geldik ama Şeyma'nın o zaman mide problemi vardı. Hastaydı, zehirlenmişti. O yüzden ne bir şey alabildik ne de tam olarak burayı tamamlayabildik. Şimdi tekrar kendiye gelmişken dedik ki Jagat abi gideceğiz, göreceğiz. Sağ olsun o birinci dükkandaki abi geldi, buldu. Biz de geldik, öğrenmiş olduk böylelikle. Burası Jagat abinin mekanı. Şeyma onları aldı. Bir de şöyle magnetler aldık.
Never going.
This is machine. This is print, sir. Machine.
Okay.
Printed.
Aha.
These are handmade with the wax.
Çok güzel ama el işi olduğu belli.
You know how you know how they make? You know?
How they make?
I show you.
Ha, gösterecek.
Diyor ki biliyor musun nasıl yapılıyor diyor.
hundred years guarantee, he say.
Really, really hundred years guarantee, because this color never going. You see in a temple of truth,
Okay.
Hı hı.
some Hindu temple, they have a same.
Hı hı.
Aa, diş tapınağı var ya şeydeki, kendideki. Onda da bunlardan var diyor.
Yes, sir.
Oradan görebilirsiniz diyor.
This is how we make.
Nasıl yapıldığını anlatıyor abi şimdi bize.
We draw the design and we cover with the wax. The wax, candle
You, you feel here?
Bir de wax.
wax.
Hı hı.
So every color we cover. So this, yeah, wax we what we use for candle.
Wax'la yapıyorlar lan. Yeah.
Hı hı.
Yeah, first color. Put the next color.
Mumya şey mum kullanıyor.
Then we put for the color yellow.
Hı hı.
Then we cover this part.
Oh, I see.
We put color orange.
Bak böyle tek tek aşama aşama boyaması varmış işte.
Then we put everything, every part, and put we put into the color black for this black color.
Hı hı. Hmm, en sonunda da böyle oluyor.
After it's finished, when you wash with the hot water, the wax remove, color stay like this.
Hı hı.
Hı hı.
Sıcak suyla yıkadıktan sonra wax gidiyor diyor, bu kalıyor diyor.
Okay.
Sonuç olarak da bu çıkıyormuş.
This is how we make batiks.
Çok güzelmiş ama.
I see. I see. Perfect. Tamam. This time we will buy that.
Oh yeah. Malwati again.
Yeah.
Okay, sir. Okay.
Thank you.
Thank you so much.
We have smaller size also. We have like this size.
Okay guys. Thanks.
Thank you, sir. Thank you then.
Thank you so much.
Uh,
Have a good day.
Enjoy your area.
Hadi gidelim. Alışverişimizi yaptık.
You going to bus?
Dambulla'ya bas. E, dükkan adamın olsaydı ben özellikle sordum. Ha, patron sen misin, burası senin mi falan diye. Şey dedi, ben dedi kırk yedi yıldır burada çalışıyorum. Adam altmış iki yaşındaymış. Daha fazla bir şey alırdık falan filan. Harika, şu buffalo yoğurdu var ya, harika.
Vanilla.
Yeah, vanilla, we went, we went.
In the garden.
Yeah, in the garden, in eh, Pinnawala.
They have a vanilla. Vanilla. This vanilla here only ten rupees, twenty rupees like that.
Yes. Oh, so cheap. Bizi şimdi bineceğimiz otobüse doğru gönderiyor. Diyor ki
You don't want to stand in a hotel like that. You stand my house.
thank you so much.
Okay? No problem.
Thank you so much. Diyor ki bir daha diyor Sri Lanka'ya geldiğinde diyor benim evimde kal diyor. Otele gitme diyor. Ekstra bir hepimizin adına da şimdi tekrar teşekkür edeceğim. Aa, anladınız siz onu. Şimdi patron falan filan vardı diye orada girmedim.
Hey, Dambulla තමයි ගන්නේ.
For Dambulla.
Dambulla.
How much price?
Yeah.
Jaga?
Thousand rupees.
Thousand rupees. Wow, local bus is more cheap.
Look, yeah, yeah, yeah,
Yeah.
Çok pahalıymış ya.
elliye götürüyor. yetmiş kilometre yolu normalde iki yüze falan binersin.
අය Dambulla කොහොමද මේකද? කියලා
Ben şimdi hepimizin adına da bir
three hundred
three hundred is one. Yeah, better, better.
This one,
Dambulla.
Better.
Dambulla.
Yeah.
Dambulla. Perfect.
Okay.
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 Come again. I wait you.
Thank you so much everything.
<laughs>
Okay. I
Tekrar
Okay.
wait you. You have to come again. Okay.
Okay, yeah, sure, sure.
You, you next time you come my home. Okay.
Thank you so much. Thank you so much.
Have a nice day. Good luck.
Wait, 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 wait. <laughs> Be careful. Ben hepimizin adına bir güzel bir para verdim abimize. Aklınız, gönlünüz, içiniz kalmasın. Dambulla.
Yeah, yeah.
Let's go brother.
Keep the bag, keep the bag.
Şeyma ben ekstra bir güzel bir para verdim Jagat abiye.
İyi, çok iyi yapmışsın ya. Dükkan onun değilmiş ya, o yüzden
Aynen, patronun yanına vermek istemedim.
iyi yapmışsın.
Kamera karşısında da adama öyle veririm ben. Kapattım kamerayı, indirdim. Abiye takdim ettim falan filan. Almadı. Eliyle geri itti falan. Verdim ama. Öyle haydi gidelim. <laughs> Şimdi bir üç saate yakın falan bir yol gideceğiz. Thank you so much. How much price water? How much price water?
Hundred twenty rupees.
hundred rupees water.
Pahalı da.
Ya alalım, bir şey olmaz. Kazansın da. Normalde şey büyük şişe.
Büyük şişe yüz euro.
Ee, onlar yüz elli, yüz, yüz falan hatta. Ama bir şey olmaz, şu dayı kazansın. Ya, dışarıda bir yağmur yağıyor, anlatamam size. Şu yağmura bakın. bin dokuz yüz elli iki demiş gerçi ama bin dokuz yüz elli ikide de hala İngilizlerin sömürüsü altındalardı. İngiliz sömürüsü olan ülkelerin hepsinde ana merkezinde, başkentinde, kasabasında vesaire hep böyle bir saat kulesi olayı var. Şeyma, sen Londra'ya, İngiltere'ye gittin.
Evet.
Londra'da kocaman bir o saat kulesi dalgası var ya, gittin mi ona?
Evet gittim. Yani onun o zaten çok turistik bir bölgede. Onu gördüğünüz zaman çoğu yeri de görüyorsunuz zaten.
Böylelikle biz de Dambulla'ya gelmiş olduk artık. Bakalım. Bak şöyle özetleyeyim. Sri Lanka'nın her kasabası, her şehrinde falan böyle küçük bir meydan oluyor, dükkanlar oluyor. İşte otobüs durağı oluyor. Her yerde kesin bir tane büyük bir adamlar, çünkü Budist geneli. Ee, ülkenin yüzde yetmişi falan galiba. Buda'nın bir heykeli oluyor. Böyle sakin, sessiz bir yere benziyor genel olarak. Hello, how are you today?
Ah, good evening. Are you coming from?
Hello, how are you?
Are you coming from where?
From Turkey.
I see. So how long in Sri Lanka?
Like more than one month.
Where I where I reside in?
I love this country. We are going our hotel.
You have a place, no?
Yeah, we have place.
No problems. So I'm going to help you.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you. I love this country.
Yeah, okay.
Mostly people. People is so nice.
Thank you very much. Okay. We'll see.
Thank you so much.
We'll see.
Thank you.
And go forward.
Thank you. Bye bye. İnsanlar böyleler. Acayip abi bak. Hangi dil, ırk, cinsiyet, kadın, erkek, çoluk, çocuk, tuktukçusu, osu busu hiç fark etmiyor. Herkes böyle. Yani <laughs> Hello. Yaklaşık bir on bölüm falan çektik büyük ihtimalle Sri Lanka'da. Belki ben söylemekten sıkıldım, siz duymaktan sıkıldınız ama dünyada hala bir yerlerde iyi insanların olduğunu görmek, gülümseyen insanların olduğunu görmek, bu çok güzel bir şey. <laughs> Hadi gidelim otelimize. Ee, Kandy'ye gittik. Böyle değişik bir video oldu ya. Gidek oteli de göstereyim. sekiz dolara kalıyoruz bu gece de orada. Ondan sonra bakalım yarın ne yapacağız. Yoruldum. Birkaç gün dinlenmek istiyorum. Hadi gidelim. Çok konuştum be.
Günaydın, günaydın, günaydın kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Dün akşam biz videoyu devam ettiremedim. Acayip yorgundum. Abi dün akşam biz böyle bir yere geldik. Dambulla'da, Dambulla kasabasında böyle bir yerde kalıyoruz. Ne sesi ya bu? Ortam bu. Kaldığımız yer böyle bir yer. İsmi New Peacock Resort. sekiz nokta otuz dolar burası. Kaç para yapıyor sekiz dolar? Kur ne kadar gene? Hadi yirmi ile çarp yüz altmış lira de. dört dolara falan kalıyoruz. Yani kişi başı dört dolara geliyor sadece. Abi buralara böyle odalar yapmış. Hatta şu ana kadar Sri Lanka'da kaldığım en temiz yerlerden biriydi. Ortam bu şekilde. Masalar yapmış buraya. Şimdi mesela kahvaltı aldık biz. Kişi başı üç dolara. Kahvaltı gelecek şimdi. Kahvaltıyı da göstereceğim. Buranınları. Dostlar şimdi kahvaltımız gelmeye başladı fakat ben böyle bir şey beklemiyordum. Abi şu papaya meyve-, meyvesi, şu ka- karpuz, Adana karpuzu, şu ananas, bunu ananası kesinlikle kesinlikle sütle karıştırılmaması gereken bir meyve. Abi sütle karıştırdığın zaman kesin zehirleniyorsun. Google'a yazın çıkacaktır. Bu abi mango, bilmeyenler varsa çok tatlı, çok güzel bir meyve. Bu da yıldız meyvesi. Starfruit diyorlar. Tuzla ya da karabiberle yeniyor. Tadı ise bunun sanki böyle portakal suyuyla greyfurt suyunu karıştırırsın ya, öyle bir tadı var bunun. Çok güzel. Ben ekşi tadları çok seviyorum. Bu da buranın passion fruit tadında bir meyvesi. Acayip ekşi. Mango ile falan karıştırınca güzel bir meyve oluyor. Bu buranın bayağı ana, narına benziyor ama ne olduğunu tam çözemedim. Ve küçük muzlar. Muzlar şöyle ufak, dolu dolu tatlı bal gibi oluyorlar. Afiyet olsun. Şimdi şey gelecek. Bakalım kahvaltıda başka ne gelecek. İşte kızartılmış yumurta, ekmek falan var dedi. Gitti otobüsümüz. Şu giden otobüsle kişi başı altı liraya falan çıkacağımız o tepenin, ya ismini söyleyemiyorum. Adını yazacağım şimdi buraya. Diğer mesela Sigiriya Kaplan Tepesi'nin de girişi gene burada. Her yere, her yere tuk tuk servisimiz var değil mi?
Evet. Dağ, bay, dağ, bayır, tepe fark etmiyor.
Yalnız yürüyüş yolu çok güzel. Şimdi şuradan bir dört yüz metre yürüyüp daha sonra dağ tırmanışına başlayacağız.
Abi buralara gelirken özellikle yanınızda getirmeniz gereken iki şey var. Hem Asya'da seyahat ederken çok önemli. Güneş kremi. İkincisi abi dezenfektan, sürekli kullanmak için, çünkü otobüs, tren, onlar bunlar çok pis. Şunların üçü harbiden hayat kurtarıyor Asya gezisinde. Güneş kremi, sinek koruyucu ve dezenfektan. Hadi devam edelim. İlk, ilk uyarı tabelamızı hemen alıyoruz şuradan. Yine bir timsah uyarısı daha. Ama şu yürüyüş yolu çok güzeldi şurası. Abi bu gölün içerisinde işte timsahlar burada.
Yardımcı oldu.
Thank you brother. <laughs> Thank you. Adamın kralı ya. Bizi yolda gördü bu arabayla.
Var ya.
Gelin dedi bırakayım sizi.
Bayağı yürüyeceğiz.
Abi bu tapınak bölgesi bura. Tapınak bölgesi için ayakla basmıyorlar Budistlerde. Ayakkabılarınızı çıkarın dedi. Diğer o Sigiriya Rock'a giriş otuz dolar abi. Biz şöyle ee, Pidurangala Pidurangala Cave Rock Temple demiş. Buraya çıkacağız. İkisi de aynı yükseklikte. Yaklaşık bir kırk dakikalık falan bir tırmanış olacak. kırk dakika sonra tepede görüşürüz. Buraya da giriş elli lira. İşte.
Orada uyarı uyarı yok ya. Kesin o zaman burası.
Abi çok ilginç bir şey gördüm burada. Uyarı diye. Burada mesela bu şekilde kapanmak, kapanarak girmek yasak diyor. Böyle açık giyinmek de yasak diyor. Şort yasak diyor. Şapka, topuklu ayakkabı vesaire.
Ay spor ayakkabı da yasak diyor.
Tek bir şey, merdivenler acayip dik. Vermem lazım artık. Şu kalan Kayseri sucuğunu da yiyeyim de öyle kilo vereyim. Pastırmayı anında yüklettim ama sucuğu pişirecek yer bulamadım daha.
Belli değil. Yani şu ışıklardan, lambalardan falan.
Güzel yeni bir ayakkabı almam lazım. Tırmanış için.
Yukarıya yaklaştıkça burada bir uyarı vardı.
Yavaş yavaş zirveye yaklaştık. Yolumuzun üstünde gene maymunlar falan vardı. Ülkeye bakın abi, kocaman yemyeşil. Burada da böyle kocaman bir Buda heykeli koymuşlar. Yatan, yatan Buda'nın anlamı Buda öldü, Nirvana'ya ulaştı demek. Budistler büyük kayaların altlarına hep böyle sopalar bırakıyorlar. Böyle küçük küçük sopalar bırakıyorlar. Şu kayaya bakın dostlar. Kocaman. Sanki sadece şunlar alttan destekliyor. Bekle seni alayım.
Nasıl duruyor bu kaya şurada? Olaya bak. Manzaramız bu. Gelirken kan şekerimiz düşer. Çok tırmanırız diye şöyle. Ya kahvaltılık gevrek gibi bir şey ama içinde şeker var diye aldık. Bir tane de suyumuzu aldık. Afiyet olsun. Şu manzarayı izleyeceğiz. Bir yarım saat kırk dakika falan burada takılacağız. Bu manzarayı izleyeceğiz. Şimdi bizim bu tırmandığımız kayanın ismi Pidurangala. Karşıdaki ise Aslan Kayası olarak bilinen Sigiriya Kayası. Kral Kaspaya tarafından yaptırılmış. Burası milattan sonra dört yüz yetmiş yedi dört yüz doksan beş yıllarında başkent olarak seçilmiş hatta. Karşıdaki kayaya çıkarken karşıdaki kayanın üstünde falan böyle aslan geçidi varmış işte. E, dinozor gibi bacaklar falan varmış. Ona çıkmak otuz dolardı. Buraya çıkmak sadece elli lira. Yani kaç dolar yapıyorlar? üç dolar falan yapıyor herhalde. İkisi de aynı yükseklikte. İkisi de aynı manzarayı görüyorsun zaten. Fakat oradaki işte o aslan işlemelerini vesaire görebilirsin gittiğinde. Biz buna çıkmayı tercih ettik. Bunun çıkımı daha kolay çünkü. Diğerinde baksanıza yüzlerce merdiven çıkıyorsun öyle. Kral öldükten sonra da on sekizinci yüzyıla kadar Budist manastırı olarak kullanılmış orası. Bu bulunduğumuz hatta bu Pidurangala kayası, burası da girişinde tapınak var. İşte tapınak Kaya Temple olarak geçiyor burası. Böyleydi. Sonra geri dönüş yolculuğu olacak. Bölümü buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Jagat abiyle buluştuk tekrar. Kolombo'dan başladı. Filleri gördük. Timsahları görelim dedik. Göremedik. Böyle bir bölüm oldu. İzleyen herkese teşekkürler. Gelecek bölümde, gelecek macerada görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.